Evet sevgili seyirciler, Baden Haber olarak nereye geldik? Tabii ki Türkiye'mizin, güzel cennetimizin, memleketimizin Kapadokya'sındayız. Ve nerede?
Ürgüp.
Ürgüp, Zelve ve Göreme bölgesindeyiz şu an. Arkamda gördüğünüz gibi Kapadokya'nın güzelliklerinden peri bacalarındayız. Az sonra bunun içinde buraları gezeceğiz böyle. Güzel güzel tanıtım yapacağız. Baden Haber Türkiye'nin, dünyanın her yerinde bizleri okumaya devam edin. Ve buradan şöyle bakalım. Arkanızda görüyorsunuz. Sadece bu Türkiye'mizin bu bölgesinde Kapadokya'da peri bacaları, Göreme'de insanlar da yaşıyor. Burada da insanlar var. Ama az sonra ileride Zelve'de. Buranın özelliği bir de hatırlarsanız Cüneyt Arkın'ın filmi Dünyayı Kurtaran Adam'ı çevirdiler bu bölgemizde. Ve yayınımız az sonra devam edecek. Evet sevgili seyirciler, neredeyiz? Tabii ki Çavuşin Kilisesi. Çavuşin'de, yani Göreme'nin hemen 2 kilometre yakınındayız burada. Bu kilise 1985 tarihinde açılmıştır. Hani diyorlar ya yurt dışındaki Hristiyanlar, Türkiye'de kilise var mı diye. İşte kilise görsünler burada. Burası hem gezmek için açık yani insanlara, hem bilmiyorum yukarıda öğreneceğiz. Dini yani öğreneceğiz. Bakalım neler vardı yani. Gördüğünüz gibi Çavuşin Kilisesi'nde şimdi ben yukarı yavaş doğru çıkıyorum. Gel bakalım. Aynı anda abin de çıkıyor tabii. Gel bakın. Evet. Geliyoruz. Evet, Çavuşin Kilisesi burada. Arkanızda gördüğünüz gibi bütün Kapadokya görünüyor böyle. Zaten Kapadokya'nın güzelliği bu peri bacaları böyle gördüğünüz gibi. Buradan böyle sağdan sola çıkmaya devam ediyoruz merdivenlere. Evet. Böyle. Halen çıkıyoruz daha merdivenlere.
Ah! Heh, şimdi az daha kalıyor, düşüyordu. Evet, gördüğünüz gibi güzelliklerimiz, Türkiye'mizin güzellikleri burada böyle. Almanya'da göstermek için özellikle Hristiyanlara, Türkiye'de kilise yok diyenlere güzelce bir kilisemiz yani. Evet sevgili seyirciler, neredeyiz? Tabii ki Avanos'ta. Avanos neyle meşhur? Tabii ki çömlekleriyle meşhur. Burası da sallanan köprü. Neredeyiz? Burası Kizilirmak. Şöyle Kızılırmak'a doğru, sallanan köprüye doğru gidiyoruz. Gel gel. Aman düşmeyelim, sallanıyor. Evet, sallanan köprüdeyiz şu an. Güzel. Karşısında güzel görüntülerle böyle Kızılırmak'ın üzerinde sallanan köprüde güneş batışı Erciyes ne tarafta <laughs> görünmüyor. Şöyle arkamıza alak şöyle. Orada bir arkadaşımız var, bir de ona merhaba diyek. Şöyle gel bakalım, Avanoslu mu? Sen gülümsüyorsun. Ben severim ben seni. Merhaba usta, ben Murat.
Sami.
Nerelisiniz?
Antep.
Anteplisiniz. Oo, Anteplisiniz. Burada ne iş yapıyorsunuz?
Burada baklavacı olarak çalışıyorum.
Baklava. Zaten Antep deyince.
Yani evet, aynen.
Peki Antep'in neyi meşhurdur?
Baklavası meşhur.
Başka bir şey daha meşhurdur. Ben onu pek severim yani.
Katmeri meşhurdur. Kebapları meşhurdur. Yani
Bir de sizin özel bir şey var. Yuvarlaması vardır.
o yemek, yani sulu yemekler olarak yuvarlamışlar.
Yani müdürün yapısını ben
Şöyle gel dayım biraz şöyle.
Ya müdürüm bak bunun peşine
Peki Mustafa Uğur Bey'i tanır mısınız? Sanatçı ve eski futbolcu. Benim çok sevdiğim bir arkadaştır. Kendisi yurt dışında. Memnun oldum tanıştığımıza. Şöyle bir Almanya'ya selam söyleyelim o zaman. <laughs> Ben Almanya Karlsruhe'den kalıyorum.
Almanya'nın neresinde? Ben de aslında yani doğumum Bremen'de.
Bremen misin? Aa, sen mızıkacısın yani.
<laughs> Aynen.
<laughs> Oldu, teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ederim. Ben de memnun oldum.
Tanıştığıma memnun oldum. Evet sevgili seyirciler, Avanos'tan sonra nereye gidiyoruz tabii ki? Benim memleketim Sarıyahsi Kızılırmak'a doğru. Evet sevgili seyirciler, Avanos Kızılırmak'tan nereye geldik tabii ki? Sarıyahsi Kızılırmak. Gördüğünüz gibi Kırşehir, Sarıyahsi arasındaki köprü bitmiş durumdadır. Ve vatandaşlarımız geçiyor. Açılış oldu buranın. Sayın Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan açılışını yaptı. Buralar köprü yeni yapıldı. Kizilirmak, Hirfanli Baraji ve bu tarafta Kizilirmak, Hirfanli Baraji. Yani önceden buradan geçilmiyordu ve burasının inşaatı uzun yıllar sürdü. Nedeni ise burada altı çok tehlikeli olduğu için köprü tutmuyordu yani. Taşlarla doldurdular. Karşısı o yoldan geldik. Şöyle. Ben de geçeyim. Karşısı Kırşehir ve Karakurt, Sıdıklı Köyü. Bu tarafta Aksaray'a doğru gidiyor da Şerefli Koçhisar Aksaray'a doğru gidiyor. Aksaray'a doğru gidiyor.
Buranın özelliği, yani Sarıyahşi'mizin özelliği nedir? Bura Türkiye'mizin coğrafyada tam göbeği ve Kırşehir, Aksaray, Ankara ve Kapadokya hepsi bir arada. Baden Haber olarak size teşekkür ediyorum. Bu kısa bir tanıtımla Türkiye'de.